Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle İMES yayınlarının Nova serisine ait TYT denemesinin geometri sorularıyla birlikteyiz. 31. yani birinci sorumuz. AB yayının şuranın 50 olduğunu söylüyor. CD yayının 130 olduğunu söylüyor. AB'de şurası 2 kök 11'miş. Bana diyor ki yarı çapımda 6. Yani şuradan şuraya çektiğinizde de 6'ymış. O merkezli daireden boyalı kısımlar kesilip birleştirilmiş, oluşan şeklin alanı sorulmuş bana. Şimdi soruyu sizin için biraz daha kolaylaştıralım. Şöyle bir çember çizdiğimde bakın burası 50 derece, burası 130 derece. Şöyle bir işlem yapabilirsiniz. Burayı buradan böyle çekip burayı da böyle, yani ne yapıyorum arkadaşlar? 50 dereceyi buraya taşıdım. 130 dereceyi ise buraya taşımış oldum. Yani burayı ne yapmış oldum? Burayı 180 dereceyi gördüğü için çap yapmış oldum ve 90 oluştu. Şöyle tarayacak olursam bize şu bölgenin alanıyla şu bölgenin alanının toplamı soruluyor gördüğünüz üzere. Yapalım. Bu 50'nin arkası olan yer 2 kök 11'di. 2 kök 11'di. Çapım ne olur o zaman? Çapım 12 olur. Şimdi gelin şurayı bulalım. Burayı Pisagor'dan bulacağız. Nasıl yapacağız? 144 eksi buranın karesi 44. 44'ü çıkarttığımda 100 kaldı. Yani burası da 10'muş. O zaman yarım dairenin alanından şu üçgenin alanını çıkarırsam taralı bölge kalacaktır. Yarıçapımızın 6 olduğunu unutmayalım. Pi çarpı r kare 36 bölü 2 dedim. Yani 18 pi benim yarım dairemin alanı. Eksi şu üçgenin alanı 2 kök 11 çarpı kök 10 kök 10 demişim. 2 kök 11 çarpı 10 bölü ne olacak? 2 olacak. Burası da şunları siliyorum. Yani 18 pi eksi 10 kök 11. Bakıyorum şıklarıma, bu cevap nerede var? B seçeneğinde doğru cevabınız mevcut. 32. sorumuz OAB üçgeni şekildeki düzlemsel bir kağıt. O parçası raptiyelenmiş, sabitlenmiş yani. OAB üçgeni taban açılarından biri kadar saatin tersi yönünde döndürüldüğünde A A1'e geliyor, B B1'e geliyor.
Bu işlem sonraki her denemede aynı açıyla döndürülmeye devam edilmiş. A8 ne anlama geliyor? Yani 8 defa döndürülmesi anlamına geliyor. A 8 defa döndürüldüğünde şu A noktası B ile çakışmış. Bana ne zaman A ilk konumuna döner diyor. Şimdi mesela şu açıyı alfa kabul ettiğimde bu o zaman buradan buraya ne kadar döndü? Alfalık bir dönüş yaptı. Aynı şekilde devam etti, devam etti, devam etti ve nereye geldi? Buraya geldi. Bu bir ne belirtiyor arkadaşlar? Daire dilimi belirtiyor. Buralar alfa, alfa, alfadan total ne kadar dönecek? 8 alfa dönecek. Burası alfa ise burası da alfa olacak. Çünkü niye? A açısı buraya gelmiş çünkü. Topluyorum. 10 tane alfa eşittir 180 derece ise alfa eşittir 18 derece. Yani benim her bir dönüşüm 18 derece. A'nın aynı yere gelmesi demek bir tam turu tamamlaması anlamına geliyor. 360'ı gelip de 18'e bölersem yani 20 tur sonra A aynı yerine gelmiş olur. 33. sorumuz. Yukarıda şekilde karedik prizma biçiminde iki eş kutu vardır. Kutular üst üste konulmuştur. Taban ayrıtı 4 ve yüksekliği 8. Yani şuranın 4, 4, yüksekliğimin 8 olduğunu söylüyor. Burası da tabana kaldığı için 4, 4 ve 8. Diyor ki bu konumdayken dış yüzeyin alanı. Şimdi bizim yanal alanımız neydi? Yanal alanımız taban çevresi çarpı yükseklikti. Bir tanesi için yapalım. Taban çevresi 4, 4, 4, 4'ten 16 çarpı yükseklik 8 yani 128. Bundan 2 tane var. O zaman ne oldu arkadaşlar? 256 oldu. Bir de yüzey alan yani tüm alan. Tüm alan diyorum. Tüm alan neydi? Yanal alan artı kapaklar yazıyorum buraya ben. Kapaklar dediğiniz neler? Alt taban ve üst taban. 4'e 4'ten bu kaç? 16. Bir de altta var 32. 32 de öteki için olduğu için artı 64 diyorum. Ne geldi buradan? 320 gelmiş oldu. İki tanesinin tüm alanı arkadaşlar. Şimdi ne yok? Bakın bunun alt tabanı yok. Bunun da aynı şekilde alt tabanı alttaki prizmanın üstünü kapattığı için o zaman iki tane şu şekil bizde mevcut değil. Yani 4, 4, 16 artı 16 daha birbirini kapatmış. Geliyorum buradan 32 çıkarıyorum. 288 kalıyor bizim görünen alanımız. 34. sorumuz ABCD bir deltoid. Deltoid diyorsa hemen şu tiklerimi koyuyorum. Bunlar da birbirlerine eşit.
Diyor ki BCD üçgeni BD boyunca şekildeki gibi katlanıyor denilmiş. X açısı sorulmuş bana. Arkadaşlar burası 30 derece verilmişse buralar birbirine eşit olduğundan dolayı burası da 30 derece. Bu doğrultuda katladıysa buralar açıortay olacağından buralarda 30'ar derecedir diye düşüneceğiz. Şimdi 30 30 ise burası kaç geldi? 120 geldi. Şimdi şey için yapalım. Tepe açımızda neydi? Tepe açımızda 70'ti. O zaman 120 artı 70 eşittir 190. Bu karşılıklı açılar birbirinin aynısıydı. 360'tan 190'ı çıkarttığımda ne kalıyor? 170 kalıyor. Bu açıyla şöyle şurada göstereyim. Bu açıyla bu açı birbirinin aynısıydı. Geliyorum 170'i de 2'ye bölüyorum. 85. O zaman burası da 85 olmalı. Burası da 85 olmalı. 60 buradaysa x'e ne kaldı? 25 derece kaldı. 35. sorumuz. Tabanı kare şeklinde olan karedik prizma K düzlemi ile BOH galiba O şurası. BOH köşelerinden iki eşit parçaya ayrılıyor. Yüksekliği taban ayrıtının 3 katı olan karedik prizmanın son durumu şekildeki gibi olmuş. Yani şöyle düşünün. Bildiğiniz ortadan bıçakla kesmiş. Bu parça buraya, bu parça oraya gitmiş. Burası A ise yüksekliğime de 3A diyor. Kare dediği için burası da A. Bu işlem sonunda karedik prizmanın alanı son durumda üçgen prizmanın alanına prizmaların alanına oranı sorulmuş. Şimdi öncelikle bir alanı bulalım. A kare taban alanı. Bir tane de yukarıda var artı A kare. Şu alan ne arkadaşlar? Bu alan 3A kare. Peki kaç tane var? 1, 2, 3 ve 4 tane var. Yani 12 A kare de oradan geldi. Eşittir 14 A kare şu prizmamızın yüzey alanı. Son duruma gelindiğinde diyorum ki bölü. Çünkü oran sorulmuş. Şimdi bakın şu yüz zaten bu yüz. Şurası küçük çizilse de burası. Arka yüz arka yüz, yani şunları da göstereyim. Şununla şunun toplamı gelip komple burası zaten. Hiçbir alan eksiltilmediği için yüzey alanı değişmeyecektir. 14 A kare artı. Peki hocam fazlalık ne? Fazlalık şurası. Burası 3A. Buralar AA ise şu köşegenim A kök 2. Burası da A kök 2. Yani buradan 3A kare kök 2 geldi. Aynı alan şu arkada da yok mu? Aynı alan bir tane de burada var. Çarpı 2 dedim. Yani artı 6A kare kök 2 gelmiş oldu. A kareleri sildiğinizde arkadaşlar 14 bölü 14 artı 6 kök 2. Bir de hepsini 2'ye bölelim.
7 bölü 7 artı 3 kök 2 olacak cevabınız. Fakat bu cevap şıklara konulmamış, galiba bir baskı hatası oldu. Ama doğru cevabınız budur arkadaşlar. 36. sorumuz 30 santim uzunluğunda yere dik konumdaki mum ışığı, yani şurası 30'muş. 20 santim uzunluğundaki yere dik konumdaki bir biblo, buranın da 20 olduğunu söylüyor. Biblo üzerinde yaptığı gölgenin boyu biblodan 8 santim uzaklıkta. Buralarda biblo da yere dik konumda durduğu için gelin hemen şuraya x diyeyim ve benzerliğimi yapayım. 8 bölü 8 artı x eşittir 20 bölü 30 değil de 2 bölü 3 yazıyorum oraya. 24 eşittir 16 artı 2x'ten 8 eşittir 2x, x eşittir 4. Yani şu mesafe, şu mesafeniz 4'müş. Belli bir süre sonra mum eriyince aynı biblo üzerindeki gölgenin muma uzaklığı 24 olmuş. Şu mum olsun, bu biblo olsun. Şöyle çektiğinizde gölge burası. Ne değişmedi? Biblonun boyu değişmedi. Yani biblonun boyu hala burada 20. Şu mesafe değişti, bu mesafe de değişmedi. 4. Sadece mumun boyu kısaldı. Dikkat edin, gölgenin muma uzaklığını 24 vermiş. Gölge burası, mum burası. O zaman buraya ne kaldı? 20 kaldı. Şimdi erimiş mumun boyunu bulalım. Erimiş mumun boyu 20 bölü 24 eşittir. Neye? 20 bölü soru işareti 20. 24 geldi pardon. 20 bölü 24, 20 bölü soru işareti 24. Evet. 30'dan 24'e iniş yaptıysa 6 santimlik bir erimemiz mevcut. 37. sorumuz. Eşkenar üçgensel bölge aşağıdaki bir mantar panosunun her kenarı 7 eş parçaya bölünüp harflendirilmiştir. İki lastikten birincisi D ve L noktalarının raptiye ile sabitlenmiş. Diğer lastik aşağıda verilen noktalardan hangi ikisiyle raptiyelenirse kesişen lastiklerin açısı 120 olur denilmiş bana. Şimdi şurası kaç derece arkadaşlar? Burası 60 derece. 1, 2, 3 birim burada var. 1, 2, 3, 4, 5 birimse burada var. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Mesela J ve S birleşse. J ve S'yi birleştirdiğimde burası 1, 2, 3, 4, burası 1, 2, 3. 4'e 3 oluyor ve eş raptiyeler olmuyor. Benim amacım şu, burada bir deltoid oluşturmak. Ama E ve T'yi birleştirirsem, bakın E ve T, E'den T'ye çekiyorum. Burası 1, 2, 3, 3 birim burası, 5 birim burası ve burası da 60 derece yine. O zaman sizin şu üçgeninizle Şu üçgeniniz tamamen birbirine eş geldi ve bu açı iki açının toplamından burası da raptiyelerin arası 120 derece gelmiş oldu. Yani yapmaya çalıştığım şey bu raptiyenin DL'nin aynı uzunluğunda bir şey çekmeye çalıştım ki bir deltoid oluşturayım da aynı açıyı elde edeyim. 38. sorumuz. Elif ABC şeklindeki bir kartondan yapılmış olan iki tane ikizkenar üçgen ve bir tane dörtgen yukarıdaki gibi kesilip farklı renklere boyanmış. 15 15 20 20 tanjant DEC 1/2 olduğuna göre. Şimdi benim size tavsiyem birincisi ABC şeklindeki karton diyorsa bir tane üçgen çizdim. Dik bir üçgen çizdim ABC. Şöyle çiziyorum. Burası A, burası B, burası C. Şimdi bakın A vardı, B vardı, C. Demek ki şu 15'e 15'i buraya ekleyeceğim. 20 20'yi de arkadaşlar şöyle uzatmam gerekiyor ki bu ABC oluşsun. Buradan da gelip şöyle bir şey yapalım. Tam ortadaki dörtgeni de size göstermek istiyorum. Şunu şöyle çektim. Bunu da böyle çektim. Harfleri bir yerli yerine yazayım. Burası F, burası E, burası D. Bu 20 20'yi buraya yapıştırdığım için burası 20, burası 20, burası 15, burası ise yine 15 şekli tamamlamış oldunuz. Burası da kaç dereceydi? 90 dereceydi. Şimdi gelin harflendirmelerimize geçelim. Şöyle. Vatandaş demiş ki DEC 1/2, DEC yani şurası. Burası alfa ise burası da nedir arkadaşlar? Alfadır. Geliyorum şuraya beta diyorum. O zaman burası da betadır. Alfa artı beta'nın 90 olduğunu görüyorsunuz. Alfa beta 90. Yani burası da 90. O zaman şöyle bir şey yapalım. Buraya geliyorum. A birim diyorum. Buraya geliyorum. B birim diyorum. Tanjant alfayı 1/2 vermişti bana. 15 artı A bölü B artı 20 eşittir 1/2. Yani 30 artı 2A eşittir B artı 20 arkadaşlar. Bunu buraya bunu buraya attığınızda B eksi 2A'nın 10 olduğunu bulacağız. Aldım kutucuğa. Şimdi burası madem 90. Şunu da şuradan çekiyorum. Bakın Pisagor var. 15, 20, 25. Burada ne var o zaman? A kare artı B kare eşittir 25 de burada var. İstiyorsanız gelin burada B'yi çekin. 10 artı 2A yazın, yerine yazın ve bulun. Ama 7, 24, 25 üçgeni tamamen uyumlu olduğu göze çarpıyor burada. Bakın 24'ten 14 çıktı 10. Evet, A'mız o zaman burası 7. Burası ise 24. Bize de zaten BF uzunluğu A'yı soruyor. 7 o zaman doğru cevap. 39. sorumuz. Aşağıdaki grafikte Tuna'nın T, Elif'in E bulundukları noktalar verilmiş burada.
Diyor ki grafik birim karelerden oluşmuş, yani gittiğimiz her bir kare olacak. Tuna 5 birim doğuya, yani şöyle götürüyorum ve şu mesafeye 5 diyorum. 2 birim de güneye, o zaman şuraya indi. Şurada şu an Tuna, burası da 2 birim, yani aşağı 1 kaldı. Elif hangi yöne kaç birim giderse aralarındaki uzaklık 5 birim olur denilmiş. Şimdi 1 birim kuzeye gitse buraya gelecek. 1 birim kuzeye gitse buraya gelecek. Size aradaki şu mesafe sorulacak. Bakın şöyle birleştirdiğimde burası kaç? 5, burası 3, 5 olmayacak. O yüzden bu değil. Sildim. Ya bunu biraz da şıklara göre yapmanız gerekiyor. D'ye bakayım. Bir birim doğuya gitse, yani şurada olacak. Burası bir birim. Bize şu mesafe soruluyor. Şuradan aşağıya geldim ve birleştirdim. Burası 3 birim. Burası 5'ten 1 çıktı. 4. Evet, doğru cevabım geldi. 3, 4, 5 birim oldu. Yani bir birim doğuya gitmesi gerekiyormuş. 40. ve son sorumuz arkadaşlar. Diyor ki KLMN'ye paralel AT 6. Tamam, şuranın 6 olduğunu söylüyor. KL 24 yani 12, 12 niye? Çünkü merkezden kirişe dik inilmiş ve eşit iki parçaya bölmüş. MN'de 2 kök 161 aynı şekilde burası da kök 161, burası da kök 161. Yukarıda verilen O merkezli çember taralı kısımlar KL ve MN boyunca içe katlanıyor. A A üstüne, alttaki gibi B B üstüne geliyor. Bana şu aradaki mesafe soruluyor. Şimdi şöyle yaptığımı düşünün. Ben bunu bir yeniden çizeyim. Şöyle yaptığımı düşünün. Burası şu şey olsun. Çekeyim şöyle. Bir tane de buradan çekeyim. Burası KL. Burası da MN olsun. Siz bunu aşağıya katladığınızda burası böyle gelecek. Burası da şöyle olacak. Yani burası merkez. Şimdi arkadaşlar burası neydi? 6 idi. Burası da katlama olduğu için 6 olacak. Peki şu mesafeyi biliyor muyum? Bilmiyorum. O mesafeyi bulmak için çektim şöyle A dedim. Şurayı da yarıçapı çekiyorum. Bakın buradan buraya A artı 12 olduysa burası da A artı 12. O zaman hangi özel üçgen var? Şurası 90 olduğu için dışarıya çıkarayım sizin için. Şurası 90 olan yer. Burası A artı 6. Burası A artı 12. Burayı da kaç kaç bölmüştüm? 12 bölmüştüm. Burası da o zaman 12. Hangi özel üçgen bu? 9, 12, 15'e benziyor. O zaman A eşit 3'müş. Burası 3. Yani R'nizde ne gelmiş oldu? Tam yarıçapta 15 birim gelmiş oldu. Buranın 3 olduğunu da bulduk ayrıca. Şu mesafe 3'müş. Tamam. Şimdi alttakini bulalım. Alttakini bulacaksam şöyle devam ettiriyorum ben bu işi. Şuradan şöyle ben şu mesafeyi azıcık yamuk çizmişim ama şöyle devam ettirdiğimde bu mesafeyi bilmiyorum. Buraya x dedim.
Buraya x dedim. Şurası MN ayrılmıştı. Ne diye ayrılmıştı? Kök 161 diye ayrılmıştı. Şurayı çekiyorum. Yarıçap 15. Şu tamamını bulmaya çalışalım. Şurası 90'dı. 225'ten 161'i çıkarttığımda kaç kalıyor? Arkadaşlar 64 kalıyor. Yani şurası kaçmış? Totali şurası 8 olmalı. O zaman buraya 8 eksi x kaldı. Katlandığından dolayı buraya da 8 eksi x kaldı. Hepsinin toplamı 16 eksi 2x artı x daha 16 eksi x'in neye? 15'e eşit olması gerekiyor. X o zaman 1. X'i de şuraya demiştim. Burası da 1. Toplam soruluyor. 4 o zaman bunların toplamı. Evet arkadaşlar, bu denememizin de sonuna geldik. Güzel geometri sorularıydı. TYT'de karşınıza çıkabilecek soru tipleri gerçekten vardı, mevcuttu. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar, kolay gelsin.